Hepimiz bir şekilde para kazanmak istiyoruz ya da cebimizdeki parayı tutmak istiyoruz, onu bir şekilde büyütmek istiyoruz. En kötü ihtimalle cebimizdeki parayı kaybetmemek istiyoruz arkadaşlar. Tony Robbins isimli yazarımız da Money Master the Game, yani para konusunda uzmanlaş diyerek bir kitap yazmış. Kitabın maalesef Türkçesi yok, o yüzden İngilizce okumak zorunda kaldım. Daha uzun ismi de Seven Simple Steps to Financial Freedom, yani finansal özgürlüğüne gitmen için yedi basit adımdan bahsediyor arkadaşlar. Kitap biraz kalın olmakla birlikte eğitici olduğunu söyleyebilirim. İlerleyebilmek için ihtiyacınız olan üç adım konusuna girmeden önce Tony Robbins'i biraz tanıyalım arkadaşlar. Kendisi beş yüz milyon dolarlık bir servetin üstünde oturuyor. Ve yazarlık dışında asıl işi seminerler vermek, yaşam koçluğu yapmak, motivasyon konuşmacılığı yapmak. Gerçi kendisi motivasyon konuşmacılığı kelimesini sevmiyor. Hatta Netflix'te de ben sizin yol göstericiniz değilim, I'm not your guru isimli bir belgesel çekmiş. Arkadaşlar Tony Robbins asıl gelirini seminerlerden sağlıyor ama bu kitapta da nasıl borsa, Amerikan borsalarında nasıl oynayabileceğinizi, nasıl Amerikan sisteminde hayatta kalabileceğinizi anlatıyor. Ama tabii bizim gibi Türkler için de işe yarayan bilgiler var. Sadece Amerikan sistemi değil ama daha çok onlara seslendiğini söyleyebilirim. Bunun haricinde Tony Robbins'in asıl özelliği dünyadaki çok önemli şahsiyetlerle bir şekilde arkadaşlık kurmuş olması, onlara koçluk yapması arkadaşlar. Bunlar arasında Oprah Winfrey var, Usher var, rahmetli Prenses Diana var, eski Amerikan Başkanı Bill Clinton var, Nelson Mandela var. Yani birçok önemli şahısla yakınlaşmış ve hepsine bir telefon uzağında olduğunu anlayabiliyoruz. Yani buradan da şunu anlıyoruz, sadece kişisel gelişim koçluğu yaparak insanları kandıran bir tip olmadığı belli. Çünkü önemli şahsiyetlere değerli bilgilerini paylaşma kapasitesi olan bir insan. Evli ve çocukları var, Florida'da yaşıyor ve benim anladığım kadarıyla iyi huylu, iyi niyetli, insansever, hümanist bir insan arkadaşlar. Gelin daha fazla uzatmadan konuya girelim ve ilerlemek için ihtiyacımız olan üç adımı sizin için hazırlamış olduğumuz animasyonda tarafınıza sunalım arkadaşlar.
İlerlemek için ihtiyacınız olan üç adım. Hayatınızda büyük değişiklikler yapmak ve gelişmek için atmanız gereken üç adım bulunmaktadır. Her biri önemlidir ve diğerleri olmadan da çalışabilir. Ancak bu üçünü birleştirdiğinizde yaşamak istediğiniz hayata doğru ilerleyeceğiniz kesin gibidir. Hayattan beklentileriniz neler? İyi bir ilişki mi? Para mı? Fit bir vücut mu? Hayatınızda değiştirmek istediğiniz ne olursa olsun yapmanız gereken üç şey aynı olacaktır. Hayata dair stratejinizi değiştirmek, hikayenizi değiştirmek ve duruşunuzu değiştirmek. Stratejiyi ele alarak başlayalım. Doğru strateji. Tony Robbins hayatını, ilişkisini, finansal durumunu, kariyerini, zihnini, vücudunu ve ruhunu geliştirecek stratejiler bulmaya adamış bir insandır. Bu yolda kırk üç senesini harcamış ve elli milyondan fazla insana ulaşmıştır. Robbins'e göre istediklerine ulaşmanın en iyi ve hızlı yolu istediklerine çoktan ulaşmış birisini bulup onu rol model olarak ele almaktan geçer. Eğer eskiden şişman ve çirkin olan ancak şimdi müthiş bir vücuda sahip olan bir arkadaşın varsa ondan öğren. Eğer yıllarca kötü ilişkiler yaşamış ve sonunda hayatının aşkını bulmuş bir kişiyi bulmuşsan onu modelin edin. Eğer sıfırdan başlayıp dev bir şirket kurmuş olan birisiyle tanışmışsan onun bilgeliğini öğrenmek için her şeyi yap. Bu kişiler şansları yaver gittikleri için bu durumlarda değiller. Bu kişiler bizim bilmediğimiz bir şeyleri bilip ona göre strateji belirledikleri için tam olarak oldukları yerdeler. Bu durumda stratejini geliştirmek için istediklerine sahip olmuş ve uzun vadede onları korumuş bir kişi bul ve o kişiden kendi stratejini kurgulamak için bilgi edin. Unutma, başarı ipucu bırakır. İyi bir strateji zamanına hükmetmeni de sağlayacaktır. Eğer kanıtlanmış bir planı izlersen bu sana on yıllar kazandırabilir. Amerika'yı yeniden keşfetmeye ihtiyacın yok. Kendine belirlemiş olduğun stratejiyle zaman içinde yol almadığını görebilirsin. Stratejini neye göre belirlediğine bak. Zengin olmanı sağlayacağını iddia eden ancak zengin olmayan kişisel gelişim yazarından mı tavsiye aldın? Hayatında on kilometre koşmamış bir kişiden nasıl maratona hazırlanılır tavsiyesi mi aldın? Tavsiyeni sana yakın ailen ve dostlarından değil, gerçekten o başarmak istediğin müthiş planı hayata geçirmiş kişilerden al. Başbakan olmak istiyorsun da etrafında başbakan mı yok? O halde git başbakanların biyografisini oku. Stratejin ne kadar güzel gözükürse gözüksün ara sıra sonuçlara da bakman gerekir. William Churchill. Hikayenin gücü. Doğru stratejin olmadığında başarısız olursun. Başarısız olunca güzel başarısızlık hikayeleri yazmaya başlarsın. Sadece bol parası olan insanlar büyük para kazanabilir. Kilo vermeme imkan yok çünkü zaten yedi sülalem balık etli. Yaşadığım ülke eşitlikten uzak. Benim başarılı olma şansım yok. Bu hikayelerin hepsinin ortak yönü kişinin kendisini bir kalıba sokma çabasıdır. Bu kalıp insana enteresan bir rahatlık verir. Çalışmasına zaten gerek yoktur çünkü zaten hiçbir şansı yoktur. Elbette bunların hepsi palavradır. Kilo vermek istiyorsan düzgün beslenir ve sabah akşam spor yaparsın. Para kazanmak istiyorsan ne pahasına olursa olsun çalışmaya devam eder ve yolunu bulursun. Yaşadığın ülkede başarılı olamayacağını düşünüyorsan oradan çıkmanın bir yoluna bakman gerekir. Gerçek problem nedir biliyor musun? Önce insan faktörünü iyice anlamamız gerekir. Robbins hayatı boyunca insanın başarıya ulaşmasının yüzde sekseninin psikolojik ve yüzde yirmisinin teknik ile alakalı olduğunu düşünmüştür. Aksi takdirde yapılması gerekeni bilen insanların Nasıl olur da adım atmaktan çekindiklerini açıklayamayız. Eğer ki önünde iyi bir strateji var da hala başarıyı yakalayamamışsan bil ki kötü bir hikayeye sahipsin. Hikayenin ana teması da neden başarmamın imkanı yok. Dünyaca ünlü bir modacı olamam çünkü moda sektörü batının elinde. Bunlar aslında kendi hikayeni limitleyebilmen için ortaya çıkartılan sözlerdir. Yaşam hikayene ket vuracak düşüncelere kapıldığın zaman başarısız olacağın kesindir. Aksi düşünülemez. Bir şeyleri başaran, değiştiren, büyüten, geliştiren insanların hikayesi şöyle başlar. Yapabilirim ve yapacağım. Kendimi limitlememe izin vermeyeceğim. Birçok kişi başaramadığı için ben de onlardan biri olacağım diye bir şey yok. Ben başaran az kişiden biri olmayı tercih ediyorum. Başarılı insanlar hikayelerini yazarken diğerlerinden farklı düşünürler. Dünyanın en önemli markalardan biri olan ve Tony Robbins'in yakın dostu olan Virgin Holding'in kurucusu Richard Branson'ı ele alalım. Kendisinin disleksi hastalığı olduğunu biliyor muydunuz? Branson, ben zaten disleksi hastasıyım, öğrenmem güçtür, okuyamam diyenler de olabilirdi. Ama o müzik kasetleri ve kitaplar satacağı Virgin Record Shop'u kurarak aksiyona başladı. Günümüzde de dünyanın en zengin iş adamlarından biridir. Yakın zaman önce de uzaya doğru yolculuk yaptığını hepimiz biliyoruz. Başarı benim tek şansım, başarısızlık değil. Lose yourself, Eminem. Parasızlığın hakkında kendine sattığın hikayen ne? Finansal hayallerine kavuşmanı engelleyen şey ne? Para biriktirmek için çok mu gençsin? Yoksa yatırım planlaması yapmak için çok mu yaşlı? Yoksa sistem cebindeki bütün paranın hortumlanması üzerine mi kurulu? Hükümet seni borç batağına düşürmeyi mi planlıyor? Para senin üretkenliğinin yansımasından, odaklanma kapasitenden, kendin ve başkaları için değer yaratmandan başka bir şey değil. Değer yaratacak bir şey bulursan ve bu değeri büyük kitlelere ulaştırabilirsen müthiş bir refahın seni beklediğini söyleyebilirim. Hikayeni değiştir, hayatını değiştir. Kendini kısıtlama hikayenden boşan, gerçeklik hikayesiyle evlen ve her şey değişsin. Hayallerinin gerçekleşmesini sağlayabilirsin. Duruşun. Rezil bir duruşla hikayeni değiştiremezsin. Hayata bakış açını zihinsel ve duygusal duruşun belirler. İki sen var. Bir tanesi tüm dünyayı değiştirebileceğini bilen sen, diğeri serçe parmağını bile yerinden oynatmaktan aciz sen. Fizyolojini değiştirerek duruşunu düzenlemelisin. Düşünme tarzını, hareket etme ve nefes alma şeklini değiştirerek geliştirebilirsin. Duygu hareketten beslenir. Aksiyon almak korkunun en büyük düşmanıdır. Unutma, korku fizyolojiktir. Korkuyu ağzında, vücudunda ve midende hissedebilirsin. Aynı şekilde cesareti de. Korku duruşundan cesaret duruşuna geçmek için hareketlerinde, nefesinde, konuşma şeklinde, bedeninde radikal değişiklikler yapabilirsin. İlerlemek için cesaret duruşunda olman şarttır. Sağlam duruşla güçlü bir hikaye geliştireceksin. Korku bugün ve tam şu an bitiyor ve yeni hayatın bugün burada başlıyor. Bunu varlığının her küçük molekülüne kadar hissederek söylemelisin. Duruşunu ve hikayeni değiştirdiğinde ihtiyacın olan strateji tam olarak önüne serilecektir. Bu şekilde gerçek ilerleme sağlayacaksın. Yeni bir hikayesi olan dik bir duruş ve kanıtlanmış bir strateji. Unutma, müthiş stratejiler seni çepeçevre sarmış olabilir. Ancak sen bu müthiş stratejileri doğru duruşa, kararlı bir duygu durumuna sahip olmadığın sürece göremeyip kaçırabilirsin. Hepimiz tahammül edebildiklerimize sahip olabiliriz. Mazeretlerine tahammül etme. Kendine ket vurup bir kalıba sokma. Kabiliyetsiz ya da korkak duruşuna tahammül etme. Önüne çıkan zorluklar ile mücadele et. Problemleri seni yukarıya, hayallerini gerçekleştirmeye taşıyacak merdiven taşları olduğunu fark et.
Ve bu noktadan etkili ve kanıtlanmış stratejiler ile müthiş aksiyonlara imza attığınızda tarihinizi yeniden yazacaksınız. Umarız arkadaşlar Tony Robbins abimizin görüşlerini beğenmişsinizdir. Sizin için hazırlamış olduğumuz videoyu beğenmişsinizdir. Bu üç aşama hoşunuza gitmiştir ve ileride hayatınızda işe yarayacaktır. Kitabı okumaya devam edeceğiz. Eğer ki anlatmaya değer kısımlarını bulursak sizin için özel çıkartıp videoyu tekrardan paylaşacağız. Ama tabii ki siz de kendiniz gidin kitabı, eğer ki İngilizce okuyorsanız internetten sipariş verebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani biraz kalın, kimi zaman Amerikalılara daha çok, Amerikan yerlilerine daha çok seslense de bizim için bazı şeyler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O halde arkadaşlar her zamanki gibi bir sonraki bölümde görüşene dek bilgi, bilinç ve birlik ile Ozdusk'la kalın. Hoşça kalın efendim.